Gayri federe kulüpken, mahalle takımı iken eski Çağlayan sahası dediğimiz şimdiki sanayinin bulunduğu alanda yazlık komşu takımlarla maç yapıyorlar. Tabii yaz olduğu için bütün herkes ilgi gösteriyor. Akşam serininde. Şifa suyunda ailesiyle oturup e, piknik yapmaya gelen bir beyefendi de Uyku dinlenme halinde yatmışken bir gol sesi duyuyor. Fırlıyor ayağa. Nereden geliyor bu ses diyor hanımına. Aşağılardan geliyor diyor. Kalkıp yürüyor. Topun yere gidiyor ve maçı seyrediyor. Maçı Sarıyer o gün iki bir, iki sıfır kazanıyor. Diyor ki gidiyor çocukların yanına. Çocuklar gelin bakalım diyor. Benim adım Kemal Halim Gürgen. Beden terbiyesi bölge müdürünün yardımcısıyım. Bu kadar güzel top oynuyorsunuz da niçin federe değilsiniz? Gel sizi federe yapalım diyor. Bu arkadaşlar bunları başlıyorlar. Sarıyer Spor Kulübü'nün Türk futbol tarihine girişi böyle oluyor. Tescillenirken bizim rengimiz fes rengi, portakal rengi. Bunu kabul etmediler. Sizin renginiz lacivert beyaz olacak dediler ve bizim tescilimiz lacivert beyaz olarak geldi. Sonradan tescil fişi de lacivert beyaz olarak yapılıp gönderildi. Efendim, fes rengi koyu kırmızıyı, kan kırmızısından daha koyu kırmızıyı çağrıştırıyor. Bu da o zamanki komünizmi çağrıştırdığı için yasak olduğu büyüklerimiz tarafından bize söylendi. O zaman kırmızı fular takmak, kırmızı mendille dolaşmak bile biraz zordu. Çünkü komünizm faaliyetlerin çok yoğun olduğu dönemlerde.
bin dokuz yüz elli bir yılında Sarıyer'in denize akan deresinin kenarında sevgili arkadaşım, bugün hayatta olmayan, ruhu şad olsun Baba Kenan kardeşimle beraber konuşuyorduk. Akşam üzeri olmak üzereydi. Ee, çok iyi tanıdığımız bir yaşlı abimiz İrfan Yöney, kulübün yöneticisi olan abimiz, koşarak bize doğru, yani yüksek seri adımlarla geldi. Elinde dört tane defter vardı. Gazete kağıdına sarılmış dört tane, beş tane de kupa vardı. Kupaların da kulpları kırılmıştı. İki tanesi kırıktı. Şaşırdık. Dedi ki Sarıyer Gençlik Kulübü'nü siz gençlere teslim ediyoruz dedi. Ve bize bunları, bu kitabı ve kırık saplı kupaları kucağımıza bıraktı. Bütün bu işlem yirmi dakika falan sürmedi. Kulübü teslim almış olduk. Bize bıraktı ve gitti. bin dokuz yüz altmış yılında şampiyon olduk Mahallilik'te. Fa-, maalesef radyodaki bir anonsla Orhan Şeref Apak, Federasyon Başkanı Orhan Şeref Apak'ın bir anonsuyla geçmek yok, küme kaldırılmıştır, Türkiye ligleri kurulmuştur dediği an bütün Sarıyer ve hepimiz yıkılmıştık. Çok üzülmüştük.
Tekrar ikinci Türkiye Ligi'nde müracaat, e, mücadele ettikten sonra hakikaten e, o zamanki dönem arkadaşlarımız çok bir güzel bir kadro yaptılar, oluşturdular. Zaten kadromuz iyiydi, onu da takviye ettiler. Ve bin dokuz yüz seksen bir seksen ikide ikinci Türkiye Ligi Kırmızı Grup şampiyonu olarak birinci Türkiye Ligi'nde çıktık. Yani bin dokuz yüz kırk bin dokuz yüz seksen bir kırk yıllık bir özlem giderilmiş oldu. birinci Türkiye Ligi'nde yerimizi aldık.
Bir Hasköy maçını maçına çıkarken takımın en iyi adamı santrafor Süreyya yetişemiyor. Maçın başlaması üç beş dakika var. Ben de e, lisansları yazdım. Kapının önünde duruyordum. Bana dediler ki Süreyya gelmedi. Kapı bekle belki gelir. Bir kapının önüne gittim, baktım Süreyya geliyor yavaş yavaş. Ya Süreyya gelsene dedim. Kol bekliyorlar seni dedim. Zorla getirdim içeri. Gelmek istemiyor. Aldılar soyunmasında e, Baba Kenan bir şey konuştu. Bir şey, bir şeyler konuştu ondan takımın genel kaptanı. Soyundu. Çocuk soyundu. O maçta maçın ikinci devre yarısındaydı herhalde. Bir on on dakika, on dakika falan geçmişti. Sahada düşüp kaldı. İşte su vurdular, bilmem ne yaptılar falan filan. Neyse devam etti edemedi yani sahada dolaştı durdu. Maç sonu öğreniyoruz ki çocuk üç günden beri yemek yememiş. Üniversite talebesi, Orman Fakültesi'nde. Gelirken yayan geliyor kaldığı yerden. Elindeki paradan da bir simit almış. Maç yemeği olarak onu yiyor. Unutulmayacak bir olay bu. Ve öyle çıkıyor sahaya. İşte böyle fedakarlıklarla kulüpler bir yere gelebiliyor. Yani onların sırtında bu Süreyya Saraç. Mesela altmışlı yetmişli yıllarda Garo. Korkunç bir şey. Ahmet, Rabbani, Metin Beşe, Adnan Özcan, Şeref Göze. Bunlar çok büyük isimlerdi. Onu seyretmek için millet tribüne gelir. Mesela bunlardan Cemil daha ufacık çocuk. Millet kuyruğa gidiyor, imzaladı ondan. Garo'dan imzaladılar.
Futbolcu olabilirsin, futbol oynayabilirsin ama halkıyla bütünleşen bir insan olamazsın. Çok zordur. Ben bunu Sarıyer'de gördüm. Ve şu anda anlatırken de vücudum diken diken. Çünkü neden? Öyle güzel bir arkadaşlık, öyle bir dostluk vardı. Ben her maça çıktığım zaman tribünler Baba Hayri, Baba Hayri derken bana korkunç bir defa güç verirlerdi.
on sekize girdi anda Baba Hayri hava topu yükseldiği zaman en az iki üç kişiyi darmadağın ediyordu. on sekizi parçalıyordu. Ve bu arada düşen toplar diğer e, futbolcuların gol atmasına imkan veriyordu. Resmen on sekiz dağıtıyordu yani. Karşı defans parçalıyordu.
Lüleburgaz maçı. O zaman Lüleburgaz Fener'i Beşiktaş'ı kupadan elemiş. Tarihte en önemli bir Lüleburgaz takımı. E, kupa maçımız orada bir sıfır kaybetmişiz. Geldik. Tabii ki ben oynayamıyorum. Üç günde idmana çıkmamışım.
Rahmetli iki tane çok sevdiğim nur içinde yatsınlar. Kenan Baba vardı bizim genel kaptan. Bir de teknik direktör Ayhan Erman. Ayhan Erman dedi ki Hayri yürüyemiyor dedi. Baba Kenan bir içeri girdi. Ayhan Erman'ı teknik direktör. Ver dedi bir tüp dedi, kapsolin dedi. Ver ver dedi. Aldı. Hayri Baba çık dedi. Nasıl çıkayım dedim baba, yürüyemiyorum. Yürürsün sen dedi. Sen aslansın, babasın falan diye beni doldurmaya başladı. Maçtan önce korku. Bizde o zaman saygı var. Neyse giyindim ama yürüyemiyorum. Gel gel dedi, bak dedi seni türbüne kadar götüreceğim dedi. Türbüne gittim.
Haydi yürü Allah aşkına. <laughs> Baba haydi baba haydi, haydi yürü Allah aşkına diye.
Tribünlerde baba Hayri baba Hayri dedi mi? Ben iki direk arasında şu kadar gidip geliyorum. Baba Kenan dedi ki gördün mü bak dedi, harika koşuyorsun ya. Harika koşuyorsun.
Üç gol attı. Üç gol attıktan sonra sedyeden dışarı çıktı.
Beni sedyeyle çıkardılar. beş bir yendik. üç sıfır iken Baba Kenan dedi hadi sen çık dedi.
Güzel başarıları yakaladığımız dönemlerde çok iyi bir yönetici kadrosu vardı. Çok elit bir yönetim kadrosu vardı. O yönetim e, kadrosunun arkasında da onlara e, böyle medyatik destek veren önemli insanlar vardı. Bunlardan bir tanesi de Hıncal Uluç'tu.
bin dokuz yüz seksen bir yılında Erkekçe dergisini çıkartmak üzere İstanbul'a geldim ve İstanbul'da kaldım. Dergide başarılı olunca İstanbul'a yerleştim ve İstanbul'da yeni dostlar edinmeye başladım. Bir tesadüf, e, bu dostlarımın e, büyük bir bölümü Sarıyer Kulübü'nün yönetim kurulunda birleştiler.
Şeytani zekaya sahip bir Erdal Aksoy vardı. Ee, üç sene başkan yardımcılığı yaptıktan sonra başkan oldu ve bunu on yıl devam ettirdi. on dört yıl baş, şey var, yöneticiliği var. Bunu on yılı, on bir yılı falan başkan olarak geçti. Ee, başarılı olmak için büyük düşünmek lazım dedi. Büyük isimleri Sarıyer Kulübü'nün yönetici yaptı. Örneğin Metin Kaya Çağlayan, Necdet Orhan, İsmet Acar,
İşte sevgili Mustafa Taviloğlu, Mudo, Maral Öztekin, daha sonra başbakan olan zamanın önemli politikacılarından Tansu Çiller'in eşi Özer Çiller.
E, merhum Üzeyir Gari, Albert Elbaşvili, Jack Cohen.
Lodrik, Erol Lodrik.
Yani e, Türkiye'nin gördüğü aslında en e, şey, e, o devre kadar gördüğü en önemli yönetim kurullarından bir tanesi. Ve hemen hemen hepsi de benim şey, arkadaşım. Anlattılar ki ve de anladım ki bunların hepsi Sarıyer'in çocukları.
Aralarında konuşurlarken demişler ki böyle Sarıyer'in işte birinci lige çıkıp düşen, inip çıkan asansör takımları deriz biz ona. Bir takım olmaktan çıkaralım. İstanbul'un yerleşik takımlarından biri haline getirelim. Yoksa kaybolup gideceğiz.
Sarıyer takımı birinci Türkiye Ligi'ne seksen bir seksen iki'de geçti dedik. O ilk yıllar bir deneme, bir kümede kalma mücadelesiydi. Tabii bunda başarılı olunması halinde ligde devamı e, kabildi. Tabii bunu yapmak için de öncelikle yönetimin çok sağlıklı işlemesi lazım. Yönetimin devamlılığının olması lazım. Bunu sağlamakta e, zorluk çekmedi Sarıyer Kulübü.
Bizim birinci lig serüvenimiz e, içinde e, adını gururla andığımız e, kişilerden başlıcası Beyaz Martıların isim babası Maral Öztekin'dir.
seksen sekiz, seksen yedi, seksen sekiz sezon açılışı galiba. Bir gün önce Mudo'nun Bebek'teki evinin terasında e, bir kokteyl parti verilmişti. Orada Bebek'i izlerken koyunu bir sürü martılar gördüm. Yanımda da şimdi rahmetli olan Bedi Tümer vardı. Bir Anadolu Sigorta'nın genel müdürü. O da Sarıyer'in yöneticisiydi. Dedim ki e, Sarı Kanaryalar var, Kara Kartallar var, e, Aslan Galatasaray var. Neden e, Beyaz Martı olmasın Sarıyer diye. Ve ertesi gün o açılış töreninde çocuklar dedim bundan sonra Sarıyer'in adı Beyaz Martı'dır. O kadar tuttu ki bu basın tarafından ve halk tarafından. Orada Sarıyer'e gittiğim zaman ben daha sonraki yıllarda Beyaz Martı berberi, Beyaz Martı bakkalı, Beyaz Martı kıraathanesi gördükçe hoşuma gidiyordu.
E, Maral Öztekin'in bir e, şeyiyle, tazikiyle, e, önerisiyle hanımlara karşı bir e, kampanya başlatıldı. Hanımlar maça.
Buradan sevgili Akdeniz Olimpiyatları şampiyonu Greco-Romenci Mücahit Güngör abimize selam olsun. O ve birkaç kişi bayanlar tribünü amigo lazım dediler. Aman dedim, ben dedim girmem çünkü dedim kendi tribünümde yer alacağım. Hayır dediler, seni seçtik. Ben ne kadar kabul etmesem de adam milli güreşçi. Tuttu beni tel örgüsü üzerinden bayanlar tribününe attı. Ben ne söylüyorsam dedim aynen harfiyen uygulayacaksınız dedim. Tamam dediler. Şimdi erkekler tezahürata başladılar. Bir üçlü vuruyorlar. Ben işaret ediyorum. Şimdi diyorum sıra bizde. Bir üçlü vuruyoruz. Muhteşem bir şey.
Sonraki haftalarda hediye vermeye başladım. Bu saha içinde bir çekiliş oluyordu. İlk çekilişte bir kürk verdim. Bayağı bizon kürk.
Bir maçta da yün dağıttım kapıdan hanımlara. İki kamyon yün geldi. Bizde Erol Drodik vardı, Allah rahmet eylesin. Ee, onun fabrikasından yün. Her hanıma sekiz çile yün veriyordum. Verdiğim demeçte de hanımlar maça gelirken e, şişlerinizi beraber getirin, e, örgü yünü dağıtacağım diye. altı sıfır mı ne yedik bir şeyi e, Bolu'yu. E, hanımlar maçtan ziyade ellerinde şişlerle örgü örmeye başlamışlar.
Sercan. Kaleci elinden kaçırıyor ve top ağlarda. Sarıyer bir sıfır öne geçiyor Sercan'ın köşe vuruşunda. Yere çarpan top kaleci Can'ın kollarının altından ağlara gidiyor ve bir sıfır öne geçiyor maçın otuzuncu dakikasında Sarıyer takımı değerli seyirciler.
Rıdvan, Erdem Bolu'da oynuyorlardı. Biz Bolu'yla çok iyi futbolcu alışverişi yapıyorduk. Erdem benim Sarıyer genç takımından yetiştirdiğim bir çocuktu. Rıdvan da tabii çok sevdiğimiz bir çocuk. Onun vasıtasıyla Rıdvan'la irtibat kurduk.
Dört sene bizde top oynadı. Çelebiç, Rıdvan ikilisi, hatta e, Sercan üçlüsü müthiş forvetlerdi bunlar.
bin dokuz yüz seksen üç yılıydı. Transferin son günü Sarıyer transfer teklifi yapıyor Boluspor'a ve anlaşıyorlar. Biz de apar topar e, kulaklar çınlasın Erdem abiyle beraber e, Sarıyer'e geldik. E, başkanımız Erdal Aksoy'un evine, sahildeki evine Sami abiler getirmişti.
Balkondan Rıdvan'la Erdem'i çıkarttık. Deniz kenarı Sarıyerlerle doluydu. Büyük alkışla ve şeyle, tezahüratla Rıdvan'la Erdem'i balkondan gösterdim. Transfer oluşunu bütün Sarıyer büyük bir bayram havası içinde kutladı.
E, niye acaba büyük takıma gitmedim filan serzenişiyle geldim ama iyi ki de Sarıyer'e gelmişim. Hem de öyle bir geldim ki dört sezon kaldım. İyi ki de hem İstanbul'u hem Sarıyer gibi bir kulüpte oynamanın hem İstanbul'a alışma açısından çok e, güzeldi. Çok önemli oyuncularla, çok önemli e, futbolcularla oynadım.
Mesela ben rahmetli Candan Hoca'nın Rıdvan'a şunu söylediğini çok iyi hatırlarım. Yani bunun yakın tanığıyım. Rıdvan diyordu, on beş dakika oyna. Bak doksan dakika değil, on beş dakika oyna yeter Rıdvan diyordu. Ondan sonra piknik yapalım diyordu.
En büyük futbolculardan bir tanesi ve benim de şansım Çelebiç'ti. Şimdi gençler pek hatırlamaz. Şöyle izah edeyim. Hiç abartmıyorum. Alex de Souza ile Sergen karışımı.
Alex ile Sergen'in artılarını alan bir oyuncuydu. Gözümle gördüğüm en iyi pas atan, gözümle gördüğüm en iyi frikik atan oyuncuydu.
Ben Türkiye'ye gelen yabancıların içerisinde hala iddia ediyorum. Hacı de dahil olmak üzere Türkiye'ye gelen en iyi oyuncu Çelebiç'ti.
Şöyle kocaman, o kadar büyük bir ayna almıştım. Çocukları motive etmek için. Birdenbire Rıdvan'ın yüzüne tuttum. Bak dedim, tanıyor musun kim bu? Bir de Çelebiç'i tuttum. Siz ikiniz bir arada olduğunuz zaman dedim neler yaparsınız biliyor musunuz falan. Hakikaten o maçta motive olmuşlardı.
Öyle bir pas atardı ki
Rıdvan öyle bir yetişti koşardı ki ona böyle saçları uzundu bir e, tay gibi, yele gibi koşardı.
Şenol Güneş kalede. Maç Trabzon'da. Maç sıfır sıfır gidiyor. Bir frikik verdi. Çelebiç gerildi. Bir vurdu. Baraj, Trabzon barajı. Arkada Şenol. Şenol barajı kurdurdu. Şenol topu göremedi. Hakem saymadı biliyor musun? Saymadı. Arkasından bir daha gerildi. Bir daha vurdu. Gene aynı yerden. Şenol kıpırdamadı bile.
Haddimiz değildi. Çelebiç varken biz yanına topun gidemezdik.
En unutamadığım maç Balkan Kupası maçı. dokuz yüz kırk yılından beri, yani kuruluşundan günümüze en büyük kupası. Ee, bir Yunan, önce Bulgar takımını eledik, sonra bir Yunan takımını eledik, sonra da Otelul Galati'yi eledik ve kupayı aldık. Süper bir şey oldu. Ee, Otelul Galati maçıydı. Şu anda Romanya Ligi'nde de oynayan finali İnönü Stadı'nda oynadık. Fransa e, Cumhurbaşkanı Mitterrand uzun bir süredir Türkiye'yi ziyaret eden e, ilk devlet başkanıydı. altı bin kişi falan olabilmiştik çünkü insanlar yollar kapalı olduğu için gelememişlerdi maça. Muhteşem bir geceydi. Ee, o maçı bir sıfır kazanmıştık. Muhteşem bir maç olmuştu.
beş yıllık, on yıllık, on beş yıllık planlarımız vardı. Evvela Sarıyer'in e, kadrosunu güçlendirmek, beş yıl içinde Sarıyer'i e, bir futbol okulu haline getirmek, on yıllık dönemde Sarıyer'i e, Türkiye'de büyük yapmak, on beş yıllık dönemi Sarıyer'i dünyada sayılı kulüplerin haline getirmekti. Bunlar da hepsini hazırlayan Üzeyir Garih'ti. Bayağı ciddi yani koskoca holdingin sahibi, başkanı öyle bir şey hazırlamıştı bize. Bunun için seyirciye ihtiyacımız vardı.
Kulüplerin yaşaması seyirciye bağlı. Seyircisi varsa kulüp yaşar. Çünkü para verir. Seyircisiz yaşamak kişinin cebine bakıyor. Kişi yorulduğu zaman takım gücünü kaybediyor. Seyircinin gelmesi için de takımın iyi futbol oynaması lazım.
Sarıyer Stadı'nda oynanan her maça giderken e, çok üzülerek bir şey fark ettim. Sarıyer'in çocuklarının sahiplendiği Sarıyer'e Sarıyer halkı sahiplendi. Sarıyerliler oraya stadı sat şeyin içinde, kasabanın içinde zaten, köyün içinde yürüyerek giderler. Yani evinden yürümesi taş çatlasa on dakika.
Bir demecinde de Sarıyer deplasmanda yenildi demiştim. Kendi sahamızda yenilmiştik çünkü seyircimiz yok. Deplasman gibiydi.
Orada gene idealist e, Sarıyerli şeyler var, çocuklar var. Onların gayretiyle hala Sarıyer diye bir kulüp tabelası duruyorsa orada, o da o idealistlerin çabalarıyla, gayretleriyle. Onlar da vazgeçerse o tabela da kalkar. Çünkü İstanbul'da kaç tane kulüp yok oldu ben yakından biliyorum.
E, diyorum ki e, Sarıyer Kulübü layık olduğu yerde değil, daha yukarılarda olmalıdır.
Sarıyer'i toparlayacağız ama bu biraz uzun sürecek. Şu andaki durumuna bakıp Sarıyer nerede diyenlere bir gün ortaya çıkıp diyeceğiz ki işte Sarıyer burada diyeceğiz. Ama bu toparlanma biraz sürecek. Sizden bak, sizden bir çıkış bekliyorum. Çıkış, çıkış. Haydi bir çıkın.